Sadece telefonla mobil uygulama geliştirmek mümkün mü? Evet, artık mümkün. Bilgisayar olmadan sadece GitHub ve Termux kullanarak Android uygulaması yapacağız. GitHub, yazılım projelerini barındırmak ve yönetmek için kullanılır. GitHub Actions ise yazılımın otomatik olarak test edilmesini veya derlenmesini sağlar. Biz bu özelliği kullanarak Cordova projemizi otomatik derleteceğiz. Yeni başlayanlar için GitHub öğrenmek istiyorsan birkaç temel video izlemeni öneririm. Örneğin GitHub nedir? Bu konulara hakim olman sana büyük avantaj sağlar. Bu YAML dosyası GitHub Actions'a eklendiğinde Cordova tamamen otomatik olarak kuruluyor, proje oluşturuluyor, Android platformu ekleniyor ve sonunda debug A P K üretiliyor. İşlem tamamlanınca Artifacts kısmında zip olarak A P K'nı indiriyorsun.
Oluşan bu A P K örnek bir uygulamadır. Ancak asıl gücü Termux'la projeyi depoya yükleyip üzerinde kendi komutlarınızla değişiklik yaparak gösteriyoruz. Böylece tamamen telefondan istediğiniz uygulamayı geliştirebilirsiniz. Bu videoda bilgisayarsız mobil uygulama geliştirmenin temellerini gördük. Açıklamadaki bağlantıdan örnek Y M L dosyasını indirip deneyebilirsin. Serinin devamında Termux üzerinde kendi uygulamamızı düzenleyeceğiz. Zaten can alıcı nokta burasıdır. Eğer bu videoyu ve benzer içerikleri beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.